Merhaba, yine bir yorumlara cevap videosu çekeceğim. Arkadaşınız yapay zeka bizi işsiz bırakır mı diye sormuş. Hocam selamlar, bir öğrenci olarak size bir şey sormak istiyorum. Profilinize bakınca yetkin biri olduğunuz anlaşılıyor. Birkaç videonuza baktım, yanlış anlamadıysam A I'nin yazılımcıların elinden iş almayacağını söylüyorsunuz ki bu beni umutlandırdı. Ama Twitter'da bazı yazılımcılar, örneğin F K Dev, Selman Kahya, Emrah Savcı ki bunlar da işlerinde başarılı, daha doğrusu bu işte yetkin olmadığım için dışarıdan öyle gözüküyor gibi A I'nin kısa zamanda yazılımcıları işsiz bırakacağını söylüyorlar. Kısacası A I bizi işsiz bırakır mı? Bunu önlemek için hangi teknolojilere yönelmek lazım? Şimdi bakın, neredeyse bir senedir bu yapay zeka balonu ile ilgili videolar yapıyorum. Şöyle bir şeyim var. Ne ismi? Ee, listem var. kırk tane video olmuş. Mesela parayı izle. Neden Nvidia C E O'su kodlama öğrenmeyin diyerek yapay zeka balonunu şişiriyor. Dunning-Kruger etkisi. Düşük yeterliliğe sahiplerin yeterliliklerini abartması yapay zeka versiyonu. Bu benim sevdiğim kısa videolardan biri. İzleyin. L L M tarihçesi için var. Ee, yani arz talep, yazılımcıların maaşı düşecek ama yazılımcılara ihtiyaç kalmayacak, doğru değil. Bu mesela on ay önce çektiğim arkadaşınıza direkt olan e, cevap olan videolardan biri. Yine Nvidia C E O'sunun çocuklarınıza kod yazmayı öğretmeyenin sebebi çünkü bu işten para kazanıyor. Ne kadar bu iş büyürse o kadar e, daha fazla para kazanacak. Yeni balonumuz Dev'in ilk yapay zeka mühendisi on ay geçti, iki ay sonra hala hani Dev'in ne oldu diyerekten çok keyifli bir video çekmeyi planlıyorum. Yine bakın buradaki önemli bir e, videolarımdan biri. Meta'nın yapay zeka şefi Yann LeCun bir ev kedisinin neden en iyi yapay zekadan daha akıllı olduğunu açıklıyor. Ha, bu saydığınız üç kişinin Yann LeCun'dan daha bu konuya hakim olduğunu zannetmiyorum. Yann LeCun mesela bir ev kedisinin neden şu anki yapay zeka sistemlerinden daha zeki olduğunu güzel bir şekilde açıklamış durumda. Oraya bakabilirsiniz. Yani onun haricinde bakın yapay zeka balon mu, neden venture capital ile ilgili videolar, işte yapay zeka on kat hızı yapmayacak, Microsoft'un Copilot'la ilgili sorunları, yazılımcıların geleceği parlak diyen Dünya Ekonomik Forumu raporu var iki bin yirmi beş mesela. Çok basit bir şekilde bu üç arkadaş Dünya Ekonomik Forumu'ndaki insanlardan daha mı iyi biliyorlar ki iyi, önümüzdeki beş sene boyunca yazılımcıların geleceği parlak diyen bir Dünya Ekonomik Forumu raporu var yani. Hani arkadaşları küçümsemek istemiyorum ama bu balonu şişerek para kazanmak isteyen çok insan var. Ah, yapay zeka ajanları, yazılım ajanları, tanımları, DeepSeek ile ilgili çektiğim raporlar ve en son olarak kömür, yapay zeka ve yazılım geliştirme ilişkisinde Jevons'un paradoksu, geliştiricilerin sayısı artacak diye bir video çekmiş durumdayım. Bakın buradaki söylediğim şey, giriş seviyesindekiler şu anki gibi iyi para kazanacaklar demiyorum.
Yani ben işsiz kalmayacaklar diyorum. İhtiyaç olmaya devam edecek diyorum. Bu konuda iyi hakim olan, konusuna hakim olanlar, insanlar iyi para kazanmaya devam edecekler. Orta seviyede yapay zekayı kullanamayan, yapay zekanın çıktığı çıktıya benzer bir çıktı üreten insanlar tabii ki daha kötü maaşlar kazanacaklar. Bu konuyla ilgili bu işi bitirmeden önce yapay zeka bilgisayar mühendislerinin işini iç, e, elinden almadan önce çok güzel bir şekilde tercümanlarını alsın. Ki bakın yine bu balonların arasında radyologlarla ilgili çektiğim bir video da var. Yani radyologların işini ilk önce bitirsin. E, radyologların da işini alacak, alacaklarını söylüyorlardı iki bin yirmi bir yılında. Bakın bunun söylendiği olay iki bin on altıda beş yılda radyologlar hiçbir iş yapmayacak deniyordu. iki bin yirmi beşteyiz, dört yıl geçmiş durumda. Hani ne oldu? Yapay zeka radyologların tümünü işlerinden edecekti, o da yok. O yüzden söylediğim şey şu: tercümanlık. Şimdi bu adam demiş ki benim eşim profesyonel tercüman demiş. Yani yirmi yıl önce Google Translate ilk çıktığı zaman senin işin bitti diyerekten dalga geçiyorduk diyor. Bakın yirmi yıl geçmiş Google Translate çıkalı. Şu anda A I'yi nasıl kullandığı ile ilgili bu linki koyarım. Ne yapmış? Yani sıkıcı olan ilk başlangıç işlemlerini, işte, e, ilk, e, draftı falan bu E, e, L L M'e yaptırıyormuş. Sonra arkasından buna bakıyor, inceliyor. Bununla ilgili yorum yapıyor, düzeltmelerini yapıyor ve çalışmasına devam ediyor. Ve en sonunda çok daha kaliteli bir çeviri ortaya çıkartıyor. Şimdi bu çevirmenleri daha henüz işinden edememiş ki bakın kod yazmayla karşılaştırıldığı zaman çeviri yapmak derece daha basit bir iş. Ben çevirinin, e, kaliteli bir çevirinin çok zor olduğunun farkındayım. Kendim de, e, bir kitap çevirisini ye-, yeni bitirdim. Çok uzun sürüyor. Bazı şeyleri güzel çevirmek gerçekten çok zor. Bu yüzden hani kaliteli çevirmen olmak hiç kolay bir şey değil. O yüzden daha söyleyeceğim şey şu. Yani bilgisayar mühendislerini, radyologları işlerinden etmeden önce gerçekten yirmi senedir uğraştıkları, ortada örneklerin çok daha fazla olduğu çevirmenleri işlerinden bir etsinler. Bakın geçen sene çevirmenler sadece yüzde iki nokta altı kontenjan boş kalmış. üç bin yedi yüz yirmi iki kişi başvurmuş, yerleşen üç bin altı yüz yirmi dört kişi. Bilgisayar mühendisine baktığımız zaman on dört bin beş yüz kırk sekiz kontenjan var, on iki bin altı yüz altmış bir tanesi boş kalmış. Bunun en büyük nedeni tabii ki kötü üniversitelerde bir sürü paralı, çok daha, e, anlamlı olmayan pozisyonların olması. Tercümanlığa baktığınız zaman derece, e, üniversiteler bu kadar fazla değiller. Bilgisayar mühendisliği ile ilgili şeylere baktığınız zaman bölümlere, yani inanılmaz derecede çok, e, farklı bölüm var yani. Şurada yani bir kere zaten vakıf üniversiteleri de çok fazla.
Yani şöyle saydığınız zaman tercümanlıkla çok daha fazla sayıda üniversite var bilgisayar mühendisliğini öneren. Ama ben sözümün arkasındayım. Tamam mı? Çok basit bir şekilde şu L L M balonuna bakabilirsiniz. İlk önce ev kedisini geçsin. Sonra radyologları işlerinden etsin. Radyologlardan önce tercümanları etsin. Tercumanlar bana göre radyologlardan daha kolay bir iş olduğunu düşünüyorum. Radyologları hallettikten sonra gelip yazılımcıları da işlerinden etme konusuna geçebilirler.